O 20. yüzyılın en etkili 100 insanından biri. Bruce Lee'den bahsediyorum. Bruce Lee yalnızca bir dövüş sanatçısı değildi. O aynı zamanda bir düşünür, bir öğretmen ve sinemada devrim yaratmış bir öncüydü. San Francisco'da doğdu ama çocukluğu Hong Kong'un dar sokaklarında geçti. Henüz çocukken sinema dünyasına adım attı ama esas tutkusu dövüştü. Wing Chun'la başladı, sonra boks, tai chi ve hatta dansla stilini değiştirdi. 1959'da Amerika'ya taşındı, garsonluk yaparken Washington Üniversitesi'nde felsefe okudu. O dönemde yalnızca Çinlilere öğretilen Kung Fu'yu Jun Fan Kung Fu adıyla herkese açtı. Kısa sürede çevresinde büyük bir hayran kitlesi oluştu. Oyunculuğa yöneldi ve Hollywood'un ilgisini çekti. Çektiği filmler sadece dövüş sahneleriyle değil, verdiği mesajlarla da dikkat çekti. Ancak hayatı trajik biçimde son buldu. 1973'te baş ağrısı için aldığı bir ağrı kesicinin ardından fenalaşarak hayata veda etti. Ölüm nedeni resmi olarak beyin ödemi olarak açıklansa da hala tam olarak netleşmiş değil. Moodlog'u takipte kalın.